Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Bugün dolu dolu 11'e kadar 1,5 saatlik bir yayınımız var arkadaşlar. Bundan sonra her akşam aynı saatte burada yayında olacağız. Umarım bizi yayında yalnız bırakmazsınız arkadaşlar. Hemen şöyle kanalımızın linkini paylaşalım grubumuzda. Daha sonra da oyunumuza geçelim. Evet. Şu şekilde paylaştık. Gruptaki kardeşlerimizin, arkadaşlarımızın gelmesini bekliyoruz. Biz de yavaş yavaş oyunumuza geçebiliriz. Evet. Hemen şöyle 2,5 bin liradan bir açılış yapalım bakalım. Şimdilik tek box'la oynayalım bakalım. Masanın seyrine göre değiştirebiliriz arkadaşlar. Şu oyunun sesini de birazcık kısalım. Aleykümselam, hoş geldin kardeşim. Buna çekeceğiz. Üf, üf, çok güzel başladık. Hadi bakalım, bir yerde bir. Şöyle bir box daha alalım biz. Hadi bakalım. Aleykümselam Çetin, hoş geldin. Az çok güzel. Oraya bir 6, o da güzel. Hadi o da güzel olsun. Şuna double. Buna da double. İkisine de double atalım bakalım. 17 daha iyi olabilirdi. Yapma be. Hadi oğlum, büyük, küçük, küçük, küçük. Güzel. Vur onluyu patlasın. Ulan süpersin be. İki double'ımız da geldi arkadaşlar. Girişimiz 20.000 lira. Bakalım birazcık blackjack oynayalım, ondan sonra rulete geçeriz. Nasıl attığına bakarız, ona göre rulette devam ederiz. Dolu dolu 1,5 saatimiz var. İki tane dokuzumuz var. Ufak al. 10 ver o zaman buraya. 10 ver. Buna ver. Tamam, o güzel de o ondan değil işte. Şuna kaldık, buna çektik abi mecburen. Patladı.
Oradan 8 çıkarsa kendini amorti edecek. 17 güzel. Hadi bakalım. Çetin, sen bizim grupta var mısın? Sanki ben seni hiç hatırlamıyor gibiyim. Az çok güzel bu arada. Buraya bir kız. Bari buraya blackjack güzel. Şuna çekeceğiz abi. Yerde jack var. Patladık. Hadi bakalım. Tekrar yapıyoruz. 18 bir daha blackjack. Süperiz abi. İkisine de kalacağız. Ki birine zaten otomatik kalıyor. Tekrar yapıyoruz. As güzel. 8 güzel. Şimdi blackjack almışız. Bu arada telefona bakıyordum. Bunu alacağım. Buna da alamadım. Asıl onu alacaktım zaten. Blackjack bak aynen. Alacaktık, şuna kurtaramadık ya. Neyse, sağlık olsun. Evet bakalım. Mustafa bu arada sana bir şey yazdım kardeşim Telegram'dan, ona bir bak. Muti. O numarasını verdiğin vatandaşa. Buradan yan aldık bu arada değil mi? Aynen almışız. Şu karonlu olsaydı süper olacakmış arkadaşlar. Buna çekeceğiz, buna kalacağız.
Ufak çıkar. Ufak çıkar babacım ya. Neyse. Sağlık olsun. Bu da bizim şeyimiz olsun. Ne? Nazarlığımız olsun. İlk kağıdın şansına da double gideceğim. Çetin'in belki nicki farklıdır ya. Neden öyle diyorsun? Bu arada yeni gelen arkadaşlar yayınımıza like atabilir mi? Like atalım, keşfete düşelim. Hadi güzel de bir kağıt. İki tane as, iki tane papaz. Kendine de kız alıyorsun. Vurup çıkıyoruz hadi. Hadi be amcam. Çok oyalandım ya. Hadi. Go easy on me. Yani çocuğa bak, 18 yaşında. Belki o kadar bile yok. Güzel. İki tane kupon. Kupa al. En kötü. Üf. Hadi lan buna bari. Ya yapma be. Eline sokayım oğlum. Eline sokayım oğlum. Yanlış şeye kaldık ya. Yanlış şeye kaldık. Buna çekecektik. Bak hem ne geliyormuş. Şimdi 5-6 gelir var ya, kahrolurum. Şuna kalıp buna çekecektim. İyi de çekmemişiz. Of, kötü oldu bu. Güzel. Vur onluyu patlasın. Ananı sikeyim ya. Çekme daha amına koyayım. Tekrar. Yanlara 500-500 gidiyor. Acil bir tane yan koymamız lazım. 40 katı falan ki yanlar kendini amorti etsin. Queen 5 10 4. Oha! Oha! Amına koyayım oha! Ver bir onlu şuraya da. Ananı sikeyim üçlü. Üçlü bir de buradan. Çok güzel be. Çok güzel be. Lan şu adamın eline bir baksana abi. 1 milyonla oynuyor şu an amına koyayım. Nasıl bir taşak var mı sende yiğidim? Buna kalacağız. Şuraya bir as ver. Başka hiçbir şey istemem senden. Adama baksana abi. Böyle bir oyuncu var mı amına koyayım? 13. Ver ver. Şuraya bakmaktan oyuna bakamıyorum.
Almayacağız. 19 yapmışız zaten, adama yazarken şey yapmadık. Oğlum bu ne lan? Görüyorsunuz değil mi benim gördüğümü? Şu 1 milyonu. 18 çok güzel abi. Çok güzel kaldırdık parayı ya. Vallahi çok güzel aldık. Devam. Abi şu adam nedir ya? Adamın bahisine bakar mısın? Şaka gibi vallahi. Şimdi story atacağım arkadaşlar Instagram'a. Bu arada canlı yayındayım arkadaşlar. Şu adamın bahisine bakar mısınız? Şunlar biziz. <laughs> Adamın bahisine bak. Evet, yerde o var. Şuna bir double atalım. Şuna da bir double atalım. Hadi bakalım. Umarım iyi bir şeyler verir oradan. Allah cezanı vermesin. Allah'tan yerde altı var. Vur şuraya bir onlu güzel. En azından biri push olur en azından. Ulan şuraya baksana, adam 2,5 milyon aldı ya. Adam 2,5 milyon aldı ama. 23 güzel bu arada. Güzel para aldık. Aman iyi katladık kasayı. Böyle devam edelim. Bozmadan, aman nazar değmesin. Bot değil de yabancıdır o muhtemelen ya. %100 yabancıdır. Bakayım mesajı, aynen cevap gelmedi. 9 verdi, 10 verdi, güzel. Kendine ufak al. Ay üçlü mü? Bir de buraya flush mü? Şuraya flush mü? Allah senin kahretmesin be. Şu jilet bacağına var ya. Şov yapardık. 9, 19. İkisine de kalıyoruz arkadaşlar. Ananı buraya da açmış lan adam. Ben bunu hiç fark etmedim ha. Adam resmen şov yapıyor ya. Adam resmen şov yapıyor. Hemen Instagram'a bir video daha arkadaşlar. Bizim eleman şov yapmaya başladı. Burada bir tane daha bahisi var. Hadi yayına gelin siz de. Adamı kaçırmayın. Hemen kanalın linkini paylaşayım arkadaşlar Instagram'da.
İyi aldık gene. Girişimiz 20K arkadaşlar. Şunları bir tık artık yükseltebilirim. Bir 10K kadar yapabiliriz. Şunu bir 500 daha mı atmak lazım? Aynen. Tamam. Güzel. Tam istediğim gibi oldu şu anda. Hadi oğlum benim. Bir blackjack versen ikisine birden ne kadar güzel olur, ne kadar bir de yanla beraber. Burası uf. Kalbimiz temiz ya. Vallahi kalbimiz temiz. Ne desek oluyor. Dörtlü güzel. Bir de oraya 3 verir mi lan? Uf, ikisi de double'lık olmadı mı? Ama şu sıkıntı bak, şu 19'u bozmayalım da. Aynen. Bu 19'u bozmayalım abi. Şuna double atalım. Şimdi olur da buraya gider 3'müş bir şey açar. 5 açıyormuş bak, patlatıyormuş. En azından biri garanti olsun. Bakayım 14. Vur onluyu. Vur onluyu. Onlu. Güzel. Çok güzel be. Ne yapıyormuş? Yalnız arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Double double. Kazanıyormuş ha. 21 yapıyormuş yani. İkisine de double vursaydım. Yok yok, şu an blackjack güzel akıyor. Bildiğin dağıtıyor masa abi. Hiç bozmadan devam. Hiç bozmadan devam. Bu arada bakiyemiz düzelmedi galiba. İyi, az kötü oldu. Çok kötü. Buna bari as ver. As ver. Yapma be. Şuna şey alacağım. Bunu almayacağım. Bunu alacağım ama. Şuna hayır. Buna evet. Buna çekeceğiz zaten. Gelirse paramızı kurtarırız en azından. Güzel. Blackjack yokmuş. En kötü bu push. O yüzden zaten bunu almadım. Haydi Abdülcabbar. Çek bakayım oğlum. Ver şuraya bir dokuzlu. Adam korkudan double atamıyor bu arada. Şimdi ver bir sekizli. 8 7. Yapma bu oğlum ya. Ayıp ediyorsun ama kanka bak. Yakışıklı da çocuk. Heh, bakiye şimdi kendine geldi arkadaşlar. 100 bin lira. Tamam. Ay be. Kötü oldu bu. Kötü oldu. Bir 8 açsaydı oradan efsane ötesi bir şey olacaktı. Şimdi onların şeyin de farklı olabilir ya. Bu bottan ziyade yabancı şey de olabilir. Yani 25 bin dolar ya da euro basıyordur adam. Bu paralar eder yani. Etmez mi? Birine ananı sikeyim. Ananı sikeyim ya lan, bari birine şey yapsaydın ya. Şunu böleceğiz, buna çekeceğiz mecbur. Direkt çekeceğiz. Buna şey atamayız abi. Onlu onlu vurman lazım. Onlu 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 onlu. Güzel. Buna da bir 10 vur. Tamam olur. En kötü push kalır. Buna çekeceğiz. Hadi önüne bak.
Kumarı yavaşlatma abicim. Ver bir 8'i şimdi. 8 7. 8 7. 6 bile olur. Şimdi 5 6 4 5 6 4 5 6 4. Ananın ama. Kötü. Tabi dediğim gerçekse eğer gerçekten güzel para kazanıyor şu an bu adam. Yalnız 17 çıkarsa süper para alacağız dedim. Biri push biri falan filan. Bahisimizi kurtardık ama şu patlamasaydı güzel olacaktı. Hani oraya en azından bir blackjack verseydi falan güzel olurdu yani. Yanları biraz çoğaltıyorum arkadaşlar. Aynı şekilde bunu da, hatta bunu 11 yapalım. Yanların parasını çıkarmamız lazım çünkü böyle. Şöyle bir 40-50 bin lira daha verse yanlardan çok güzel olacak. 40 katı 40 katı. Amorti edeceğiz kendimizi. Kendine bir 4 alırsan var ya efsane olacak. 4. 9'dan başka kağıt yok sanki ya. Bari şunu yapsaydın. Aman bak şimdi. İkisine de as vermesi lazım. İkisine de as vermesi lazım. Muti senin adama de ki yayında şu an. <laughs> O yüzden açamıyor de. Haberleşeceğiz. 11 gibi haberleşeceğiz onunla. 13. 13'e mecbur alacağız. Şuraya bir 5-6. Ayıp ettin beni, kaybettin. Şuna bari asmas verdi. İkisi de patladı. Muti burada mısın abi? Herkesi patlattı bu el. Aynen herkesi patlattı bu el ya. Bir tane push var sadece. Ay, ay. Neler oluyor orada? Ekran kapandı gitti, kartlar mı değişti acaba? Her şeyi düşünürüm ama. Player şimdi düdükleniyor kanka. <laughs> Muti'ye bir yaz bakayım neredeymiş şey. Özan. Beni duymuş mu? Bu kupa 7 versene bir şuraya. Bir şey deneyeceğim. Güzel, buraya da yan ver. Ah be. Şey double ver. Neyse şuna double, şuna kalacağız arkadaşlar. Şuraya bir as açarsa zaten Şampiyonlar Ligi. Altından 5 çıkmadığı sürece olur. Şuraya bir as 10, as 10, as 10. Hadi. Güzel. Tamam, altından 5 çıkmadığı sürece sıkıntı yok. 3-4 bile olur. Ona da bile razıyım. İkisini de kurtarırız.
Muti senin adam arıyor bu arada. Söyle kardeşim yayında olduğumuzu. Şey yapmasın. Yanlış anlamasın. Şeye verdim onu, meşgule verdim. Vur onluyor. Vur onluyor. Vur lan artık ha. Güzel, ikisi de kazandı. 30 60 bin aynen. Güzel, şu an çok güzel gidiyoruz. Aman nazar değmesin abiciğim. Ama bu bakiyede bir ibnelik var sanki ya. Bakayım. Geç geliyor galiba. <sighs> Tamam. As, kupa. Uf, sıkı maç ası. Konuşamadım. Tamam, buradan yan aldık. Ya şuraya bir maç ası verse var ya. Gidecektin, halledecektik onu da. Şunu böleceğim. Buna kalacağım. İki hayır dedik ya oğlum. Ufak. Güzel. Çek. Yayında olduğumuzu söyle diyorum senin adama. Şuna bir daha double atabiliyor muyuz? Ya amına koyayım senin ben ya. O kadar getirdin getirdin şu muydu yani? Şimdi buna 10 verecek. Uf, double. Double. Hadi oğlum benim. Vur onluyu. Vur onluyu. Elini sikeyim. Elini. Amına kodumun kağıdında onlu yok mu amına koyayım ya? Şimdi sik bizi. Önce bir onlu çekmen lazım artık oraya. Bir tane daha. Güzel. Güzel amına koyayım. Güzel. 100 bin lira aldık bir elde. Çok iyiyiz be. Devam. Devam. Amına koyayım. Aklımızı aldı be. Hadi abi. Devam. Şu player'ın bize hiçbir zararı yok. Bence durabilir bot dahi olsa. Bu adam 1 milyon 1 milyon oynuyorsa bu adamda en az en az 20 milyon kasa vardır. En az. Yapma be. Şuna verecektin onu. Tamam. Bu da olur. Şuna kaldık. Ananı sikeyim ya. Üf. Elimi sikeyim ya. Şaka mısın ya? Şu box'tan kalkacağım abi. Çek bir onlu. Bize vereceğin onluyu kendin çek. Güzel. Ulan bakayım ne geliyormuş kurpiye. 13. Şuradan kalkacağım abi. Kafam karışıyor çünkü. Şöyle yapacağım.
Yapamadık. Kafamı karıştırıyor yan yana olduğu zaman ya. Bilerek ayrı koyuyordum ben onları. As güzel. 3 kötü. As güzel 2. 6 güzel. Şuraya en kötü double'lık bir el vermeni istiyorum senden. Yan aldık bu arada. Ananı sikim bak, bunlara yetişemedik. Bunlara yetişemedik abi. Şuna double. Bunu böl. Çıkmaz ayın son perşembesinde bizim de 20 milyon TL'miz olur kanka. <laughs> Of çok iyiyiz. Böldük böldük böldük, hadi oğlum. Şimdi bir 7 7 8 8 üf double. Double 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 double. Az az. Yapma be. 12 çeksek mi acaba? Onlu açmadı bayağıdır ya. Onlu açmadı. Çekmeyeceğim lan. Bu arada link geldi şey Muti. 16 vur onluyu patlasın hadi oğlum. Çok iyisin be lan, paraya bak, paraya paraya. Paraya bak amına koyayım be. Çok iyisin be, hadi oğlum. Hadi oğlum, masa çok iyi ya, dağıtıyor bildin ya. Şunları hemen bir yan. Şu şeye yetişemedim, ona üzüldüm şu an. Şimdi yerde 9 var, bizde 16 var, buna bir çektik. 2 var, buna da bir çektik. Bu arada arkadaşlar kasayı da eritmeden patlatmadan çıkarız ya. Çok fazla takılmanın bir manası yok. Hazır güzel katladık abi. Dün akşamki senaryoyu yaşamak istemiyorum şu anda. Tamam, buna kaldık. Son bahisimiz olsun. 250 bin lira güzel bir para. Ya yapma be. Aynen şunu 40 daha basarız, aynen öyle çıkarız arkadaşlar. 200 bin dur limitimiz. Tamam, yayın biraz kısa sürmüş olacak ama gerek yok abi. Dün akşam da aynı senaryoyu yaşadım. Paramı kaybettim. Gerçekten gerek yok. Çok kötü vermeye başladı ya.
Şuraya bir ufak verseydin. İyi bari yan aldık, sağlam aldık ya. Ondan da alsaydık süper olacaktı. Ondan da alsaydık süper olacaktı. Buna çekeceğiz, buna da çekeceğiz. Double atamıyoruz maalesef. Yerde 8 var. Hayko'ya mı benziyor? Muti, Muti link geldi. İşimizi halletmemiz lazım abicim. Yayından çıkıyorum birazdan. Aktif ol Telegram'da. Şuraya bir 8 ver de ne yaparsan yap. 7, 8, 6. Üf. Başka bir şey mi isteseydim Allah'tan be. Güzel. Push kaldı en azından. 18 varsa eğer. Oo, yapma. Yapma, sikersin bizi, yapma amına koyayım ya. İyi, hem yan hem şey, tamam. Kurtardık abi kendimizi. Paçayı kurtardık. Devam. Son tur. Son tur. Aa, deste değişiyormuş. Valla direkt burada bile bitirirdim ya. Arkadaşlar kısa sürdü ancak biz istediğimiz meblağa ulaştık. Yani bedava yere kendimizi parçalamaya, patlatmaya gerek yok. Dün akşam da çok erken saatlerde kasamızı 200K yaptık. Ondan sonra parayı patlattık. Hiç gerek yok bence. İyi bir para aldık. Geri vermeye de gerek yok. Hepinize şimdiden teşekkür ederim. Burada beni yalnız bırakmadığınız için. Her akşam saat 9.30-10 arasında yayına giriyorum arkadaşlar. 1 saat, 1,5 saatlik yayınımız oluyor. Ancak bu sefer çok erken katladık. Parayı kaybetmeye gerek yok dediğim gibi. Zaten sıkıntılı bir süreçteyiz bu aralar. Para lazım. <laughs> Bu arada Telegram linkimiz ve diğer kanallarımızın linki de bu bıraktığım, sabitlediğim mesajlarda var. Sonradan dahil olacaklar için ise arkadaşlar açıklama kısmına tüm sosyal medya linklerimizi ve oynadığımız linkleri ekledim. Bilginiz olsun. Az güzel bu arada. Kaybedene kadar devam. Kaybettikten sonra çıkacağız. Şuraya bir blackjack yapar mıyız? Yapmadın ama olsun. Oo, güzel kağıtlar. Şuna kalacağız. Abi 18 ama şöyle bir şey var. Yerde de 20 ihtimali var. Hadi bakalım. Telegram'da aktif olmanızı bekliyorum arkadaşlar. 16 nasıl sıçayım seni. Ver şuraya bir 5. Ver şuraya bir 5. Sikik. O onluyu peşin versen ne olurdu yani?
18 varmış yerde be, lanet olsun. Olsun, push olduk. Yanlar biraz zarar ettirdi. Tam 200'e sabitleyeceğim şurayı şimdi. Dur, çok oldu. Geri al bir tanesini. Şöyle 250. Neyse. Neyse, hiç önemli değil. 200 bin lira net parada çıkacağım buradan. Uf, hadi bir üçlü yakalıyor muyuz? Üçlü. Üçlü. Hadi oğlum. 5. Yapma be. Oğlum ikisini de piç gibi bıraktın ama ya. Ne yan verdin amına koyayım ne de başka bir şey ya. Hadi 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 hadi, hızlı hızlı. Vur onluyu patlasın. Vur patlasın, çal oynasın. Amına kodumun çeker mi hiç? Neyse arkadaşlar, izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Bir